Özür dilerim, bir daha kapattım. Ben bir bunun yerini değiştireyim. Ölecekse mecburen öyle. Ah. Donarak ölecek mecburen. Ben de buradan bir çıkayım artık. Kurtuldum. Kurtulmuş köpek. Yemek yedireyim de canı dolsun. Ay bundan yedirmeseydim. Çiğ var mı ki benim? Yok. Tamam gel. Yatağım nerede? Heh, yatağımı alayım. Şimdi hemen bir envanter düzenlemesi yapayım. Ben kılıç, tahta kılıçla duruyorum daha. Şunu alayım. Bunun yerine ocağımı bir alayım. Ekmek. Şu patates yerine de şunu alayım. Benim crafting. Crafting'im bile yok. Sanırım değil mi? Oha abi. Benim acilen ağaç kırmam ve crafting table yapmam lazım da yatak yatağı unutmuşum. Yatağı şunun yerine alayım arkadaşlar. Şimdi güvenli bir yer için ağaçlarda yatacağım mecbur. Aa, ağaçta yatılmıyor mu? Üstüm çok dolu ya. Atayım bir şunu. Ah, yanlış bir şeye bastım. Nasıl çıkacağım? Tamam. Şunu da bir at ya. Gelme üstüme zaten. Şunu alacağım. Şimdi ama tahtayı nasıl kazacağım ya abi? Şunu şöyle koysam. Şöyle bir açayım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir crafting table yapmam lazım. Crafting table abi ya. Delireceğim. Tamamdır. Şunları atacağız mecbur. Şimdi şunu koyacağım. Bunları geri alacağım. Şimdi çabuk yapalım.
Arkadaşlar şimdi ben birkaç malzeme yaptım kendime. Ee, şimdi devam edelim. Şuraya da ocağımı koyacağım ve e, şey pişireceğim. Şimdi tahta kılıcımı koyayım yanması için. Ben demirlerimi pişireyim o sırada. Bir de şuraya geleyim. Benim neyim kötü? Şimdi bir şurama gelelim. Benim üstümde çok fazla malzeme var abi. Mesela zombi şey ne alaka? Zombi eti. Allah. Abi bu ağaç da bela gibi başına Allah'ım. Şunu bir at. Yatağıma ben bir alayım önce. Yatak. Yatak önemli. Yatak koyduğum yer batacakmış gibi geliyor da. Yok, batmadı. Şimdi ben geri buraya güvenli yere geleyim. Şimdi şu ölüm zombi şeylerim vardı. Onları atacağım. Anam bir şey düştü lan. Tabii. Lan dedim, pardon. Şunları atayım. Geç gel geç gel, istemiyorum onları. Hop şimdi. Ana yakıtım bitti. Şu tahta baltayı atayım, yaksın o da. İçine bir de kömürümü atayım. Şimdi. Tamam, demirlerimiz geldi. Şimdi ne koyabilirim? Yemeğim var mı? Patates koyayım. Fırında patates olsun. Ne koyabilirim? Bakayım. Bir şeyim yok başka da. Fırında patateslerim ya da alayım şunları ya. Sonra yaparım. Şimdi tam bunlar için yer kalıyor. Şimdi önce şunu alacağım. Aynen bakın üstünde olmadı. Ve şunu alacağım ve yola koyacağım. Bakayım. Ee, şu E'ye de atsam mı ki arkadaşlar? Ama geri bulamam değil mi? Şimdi yola çıkalım yine. Bakın burası tehlikeli olabilir. Arkadaşlar bir daha diyorum. Brawl Stars'ta seri yapmayı düşündüm işte. Size e, şey yapacaksınız. Minecraft bu videonun altına yorum yazacaksınız. Ben de o yorumları okuyup Brawl Stars'ta işte görevler yapacağım. Ve anlatıyorum. Siz şimdi bana görev vereceksiniz. Ben de o işte Brawl Stars'la ilgili. Ben de o görevleri yapacağım böyle. E, mesela Mortis dedi. Benim Mortis'im yok. E, neyle desem. Sen değil maça gir. Abi.
Sandy ile mesela maça gir. Bende Sandy var çünkü. Sandy ile maça gir. Savaş topu veya işte tek çift fark etmez benim için. Gir. Yen. Yani mesela beş kişi altı kişi öldür. Sonra da işte şey yap. Ee, öldür ve yen. İşte şöyle diyebilirsiniz. Ben tam anlatamadım bu sefer. Ya Allah'ım delireceğim. Kurtum öldü. Şöyle gitsin. Şimdi bir şuradan bir kurtulayım. Şuralar donacak. Bak şöyle olanlar arkadaşlar donduruyor size. Bakın. Şu an çözmüş bulunuyorum. Yine ormanlık kısım. Şimdi anlatayım. Bana şey diyeceksiniz. Mesela e, yaparsın Ömer'le kolay görevler, yapamazsın Ömer'le de zor görevler vereceksiniz. E, mesela şöyle. İşte Sandy ile maça gir. E, üç kişi öldür ve e, üçüncü sıranın altı veya birinci sıranın e, birinci ol falan diyeceksin. Deme gibi diyeceksiniz. İşte öyle görevler verebilirsiniz istediğiniz şekilde. Ben sonları yapacağım. Yapamazsam ceza olacak. Yaparsam da bir şey vermenize gerek yok. Yani bir şey demenize gerek yok. Bu sefer pek anlatamadım ya. Ana nedir portalı? Abi çok iyi. Şöyle. Ama içindeki bir şeyleri alamam. Üstüm çok dolu. Oha yarık var. Ha şurada şey geçidi varmış. Ee, ben buraya daha önce gelmişim. Abi fiyasko. Sanırım ben daha önce buraya gelmişim. Abi ormanlığın içinde ben bulmuştum ya, ben geri gelmişim. Oha dur gereksizlerimi koyayım bari. İpi koy. Oku koy. Şunu koy. Ayarı. Ben şimdi gele gele yine bir daha gelirim bulurum. Şimdi şunları birleştireyim can azalanları. Bildiğim canlarını. Oo bu da varmış. Tamam.
Tamam arkadaşlar. Şimdi bir of gideyim. Git git bitmiyor. O zaman bu tarafta şuradan çıkarsam da köye geri varırım. Sanırım. Sanırım. Atla gelmiştim buraya, hatırlıyorum. Donarak öldü. Köpeğim de donarak öldü. Şuradan devam ki edeyim. Oo, bu yeri hatırlıyor gibiyim sanki. Aynı yere nasıl dönmeyi başarmışım? Bak burada da öldürmüşüm, şeyleri bırakmışım bunları. Arkadaşlar söylemiştim. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar yoksa buldum mu geri köyü? Düşmeyelim, istemiyorum. Sonra yeni bir maceraya başlarım yine. Anam düşeceğim. Korktum düşeceğim diye demir kılıcımı elime alayım be. Ne lan? Yine mi kar ya? <laughs> Aa, kar yokmuş. Yine kar çıkarsa ağlarım. Gece oluyor. Arkadaşlar bir de şey Minecraft'ta kısa kısa videolar çekebilirim isterseniz. Böyle eğlence videoları Minecraft'ta. Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ve şey e, yorumlarınızı da şey bu en uzun olan e, bu bölümün en uzun olan e, kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Çünkü diğerlerine kısa olduğu için belki ben pek bakmam onlara. Ayrıca arkadaşlar ben aa eğerimi ben orada bıraktım. Şu atı takardım. Dur bir eğerimi bırakmış mıyım? Ya abi ya. Neyse dur bir. Aa, aklıma bir şey geldi. Deriden ayakkabı yapayım da donmasın. Hiç zırhın ayakkabı kısmı varmış. Abi. Aa, delireceğim. Altın <laughs> yeri değiştireyim. Altın zırh. Dur bir zırhım. Ya abi ya.
Neyse arkadaşlar, şimdi ben burada videoyu bitireyim. Şimdi e, sanırım ben köyüme yaklaştım. Bir dakika arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Bu Minecraft serisinin devamını istiyorsanız ve yeni bir tane seriye moda başlamamı istiyorsanız e, videolarıma bu videoma like atmayı unutmayın. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. E, Allah'a ısmarladık.